Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle vişne rengi güzel bir yazma var. Kenarlarını yeni tığladım. Bu yazmamın kenarlarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını tığlarken şöyle göstereyim arkadaşlar. Yazmam delinmeden tığlandı. Yakından göstereceğim. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyerek aklınızdaki tüm soruların yanıtını bulabilirsiniz. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Delinmeden oldukça düzgün bir şekilde tığlandı. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim şöyle göstereyim. Altın Başak marka 383 numara yeşil. Oyamın çimenini yeşil ipimle yapacağım. Üzerinde yine Altın Başak marka numarayı söyleyelim. 790 numara vişne bordo tonu ve 911 numara krem rengi ip kullanacağım. İplerim bu şekilde. En çok sorulan sorulardan biri de tığ numarası. Hemen tığımı da göstermek istiyorum. Ben bugün 21 numara bir tığ kullanacağım. Siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu oya yapmak için kullanabilirsiniz. Hemen modelime geçmek istiyorum. Modelim bence çok güzel oluyor. Siz de mutlaka bu örneği değerlendirin diyorum ben. En azından örnek mendilinizin kenarına ekleyin. Hemen başlayalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak örneğimin çimenini yapmaya başlıyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Şöyle köşeye yakın yerden başlayacağım. İlmeğimi oluşturdum. İpimi tığımın ucuna bir defa doladım. Geldik. Tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıkarak küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. İlk seferde birazcık zor oluyor ama daha sonrasında daha kolay. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum, bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından 2 2 çıktım. Yine bu şekilde bir trabzan yapıyoruz. 1, birazcık netleştirsem. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum, bir defa doluyorum. Bu şekilde. Ben bu şekilde çiçek yuvaları arasında 12 tane kirpikli trabzan yapacağım. Siz kirpikli trabzan sayısını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha sık ya da daha seyrek yapmak istediğinizde. Şimdi hemen çiçek yuvamızı yapalım burada. Çiçek yuvamı yapmak için 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tığ battıda bir boşluk bırakıyorum. Boş bıraktığım tığ battının bittiği sık iğneden girdim. 2 2 çıkarak böyle bir minik trabzan yaptım. Sanki biraz Yeniden bir defa doladım. Bu sefer zincirimin altından giriyorum. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine zincirimin altından girdim. 2 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Sık iğneden giriyorum. 2 2 çıktım. Yan yana 4 tane bu şekilde trabzan yapmış olduk. Üzerine 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Geri döndüm örneğimin ters yüzüne. İlk yaptığımız trabzanımızın tepesinden sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönüne geçtim. Sık iğne ile yuvadan giriyorum önce. Sonra üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine yuvadan girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, yanına 4, 5, 5 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvadan 6. sık iğneyi yaparak sabitledim. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 4 zincirimin boyuna uyacak şekilde 2 2 çıkarak tekrar yapacağım. Bir kere doladım. 2 2 çıkarak bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına hemen ikinci sık iğnem. Yanına 3, 4, 5 tane sık iğne yaptık. 6. sık iğnemizi yuvadan yapıyoruz bu şekilde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 tane yaptık. Yeniden 4 tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Yine 2 2 çıkarak bir trabzan yapıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Buradan aşağıya doğru ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncı sık iğneyi yuvamızdan yapıyoruz. 3 dal oldu. Toplam 5 dal olacak arkadaşlar. Yine 4 zincir çekelim. Bir defa doladım. Yuvaya geldim. 2 2 çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu 4 tane. Hemen biraz ip saracağım. Beşinciyi de yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Böyle küçük bir trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Üzerine ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, 5 tane sık iğne yaptım. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. Hemen burada üzerine biraz önce yaptığımız gibi 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bir defa doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından giriyorum. 2, 2 çıktım. Şöyle oldu. Bunun üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir doladım. Yine bir sonrakine 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde devam ediyorum. 12 tane kirpikli trabzan, bir tane çiçek yuvası yaparak oyamı sürdüreceğim. Hızlı bir şekilde yanına bir tane daha çiçek yuvası yapayım ben. Sonra iki yuva üzerinden örneğimizi süsleyelim. Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta yapıyorum. Dilerseniz aradaki çimen sayısı arttırılıp azaltılarak da sıklığı ayarlanabilir. Hemen şimdi krem rengi ipimle devam edeceğim. İçindeki minik çiçekleri krem rengi, dış bölümünü yine vişne rengiyle devam ediyorum. İlmeğimi oluşturdum. Şöyle döndürerek geleyim. İlmeğimle hemen birinci değil ikinci daldan şöyle ucunda 5 zincir çekerek yuva bırakmıştım. Bu 5 zincirli yuvadan sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3. İpimin arasına girdim. Onu bir düzelteyim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Sık iğne ile aynı yuvadan. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yuvadan tutturdum. 5 tane bu şekilde 5'er zincirli kirpik yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum sıkıca. İpimi kesiyorum. Şimdi burada aynı işlemi yeniden krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturup bir dalımız daha var yapmamız gereken. Bunu da yapalım. İkinci dalıma yaptım. Üçüncüyü boş bırakıyorum. Dördüncüye tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Aynı yuvadan kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. 5 zincirimi çektim. 3 oldu.
5 zincir çektim, 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5. kirpiğimi de yaptım. Şimdi bu şekilde 5. kirpiğimi düğümledim. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Hemen bu iki küçük çiçeğimdeki fazla ipleri yakacağım. Sonra son dokunuşunu yapalım. Son süslemesini beraber yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum bu sefer renkli ipimle. Dilerseniz iç kısmında renkli, dış kısmında krem rengi de kullanabilirsiniz. Ama ben iç kısımda renkliler çok küçük kalacağı için dış kısmında kullanmayı tercih ettim. Hemen geliyorum şöyle birinci dalımı boş bırakmıştım. Buradaki 5 zincirli yuvadan şöyle sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sık iğne ile geliyorum. Yaptığım biraz önceki sık iğnemin içinden ipimi tutturdum. Bir defa doladım. Yine biraz önce yaptığımız sık iğnemizin içinden 2 2 çıkarak küçük bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Biraz önce yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi sık iğne ile düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine az önceki trabzanımızın önünden girdim. 2 2 çıktım. Buradaki trabzanlarımız bir sonraki aşamada bizim yuvamız oluyor. Ona göre yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Biraz önce yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine az önceki yaptığımız trabzanımızın önünden 2 2 çıkarak bu şekilde küçük bir yuva hazırladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Trabzanımın önünden tekrar girdim. 2 2 çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Şu anda 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki aşamada kullanacağım trabzanımı da yine bu yuvadan 2 2 çıkarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Biraz önce yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Aynı trabzanımızın önünden yine kirpiğimi girdim. Aynı trabzanımızın önünden 2 2 çıkarak başka bir trabzan daha yapıyorum. Bir sonraki aşamada kullanmak için şöyle devam ediyor arkadaşlar. Toplamda ben 10 tane yapacağım bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum.
Bir defa doladım. Yine aynı trabzanın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Son yaptığımız trabzanımızın önünden giriyoruz. Kirpiğimizi düğümlüyoruz. Şöyle oluyor. Bir defa doladım. Yine aynı trabzanın önünden girdim. 2 2 çıkarak şöyle trabzanımı yaptım. Böyle devam ettiriyoruz. Yani şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8 tane olmuş. 2 tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Biraz önceki trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir kere doladım. Yine aynı trabzanın önünden 2 2 çıkarak bir trabzan daha yaptım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine aynı trabzanımın önünden girdim. 2 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu. Ben 10 tane yaptım ama belki sizinkiler daha sıktır, daha geniştir. Ona göre sayıyı ayarlayabilirsiniz. Sonra sık iğne ile ortadaki dalımın ucundan tutturuyorum. Şöyle oldu. Aynı işlemi yan taraf için de tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Burada yaptığımız sık iğnemizin içinden kirpiğimi düğümledim. Bir kere doladım. Yine aynı sık iğnenin içinden giriyorum. 2 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. Ben şimdi hızlı bir şekilde 10 tane trabzanımı da buraya yapayım. Daha sonra nasıl bitiriyorum size onu göstereceğim. Ben yine 10 tane süslememi yaptım. Yine arkadaşlar gelip son dalımızın ucundan sık iğne ile tutturuyoruz. Üstüne bir zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Şimdi ben diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.